Arkadaşlar şimdi şu şekilde devam ediyoruz. Ben telefonu Neriman'dan alıyorum. Bugün Banu hocamın günü. Öğrencileri birinci grup gitti. Şimdi biz de bir fırsatını bulduk. Kendisi bize birazcık örnek gösterecek, model gösterecek. Bir çanta yaptık, onun birleştirmesini gösterecek. Anlatımı olacak. Ee, onun için şimdi telefonu Neriman'dan alıyorum. Kendisine teşekkürlerimi iletiyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Evet. Evet canım.
Merhabalar. <laughs>
Merhabalar Banucuğum, nasılsın?
İyiyim.
Ben de şöyle gözlüğümü bir takayım.
Ee, Şimdi şöyle bir sürü hasır model var aslında.
Evet.
Ee, bu da onlardan bir tanesi. Ee, yeni, ben daha önce hiç görmedim. Bir sayfa paylaşmış.
Şöyle bir modeli yakından alayım.
Ee, aynen.
Neriman iki dakika telefonu tutar mısın canım?
Şöyle göstereyim istersen.
Hı hı.
Ee, bunu çift kat Milano ile çalışıyoruz.
Evet.
Hasır modelimiz bu.
Çok güzel.
Bunu bir burslu çantaya e, entegre edeceğiz. E, dümdüz örülecek elli santim kadar. Sonra altlardan e, üçgenler yapıp yanlardan taban oluşturacağız.
Hatta şu bursumuzu da gösterelim.
Gösterelim mi?
Evet, gösterelim.
<laughs> E, bursumuz da bu.
Nil yeşili gibi. Çağla yeşili.
Aynen. Çağla yeşili gibi, mint gibi.
Evet.
E, bununla entegre olacak.
Çok güzel.
Hatta şöyle bir parçası da var.
Evet.
E, bu da ortadan geçecek. Şöyle.
Evet. Çok güzel. Onu zaten e, boyut tam olarak çıktığı zaman ayarlayacağız.
Aynen.
Öyle göreceksiniz.
Şimdi ben biraz e, bu modelin nasıl yaptığımızı anlatayım.
Evet.
Şimdi e, yet
İlk öncelikle e, kaç numara tığ kullanıyoruz?
Evet. Şimdi e, benim elim sıkı ve hani modelin sıkı yapıldığında daha net oturduğunu düşünüyorum. O şekilde yapıyorum. Üç buçuk numara benim tığım.
Hı hı.
E, iki kat Milano ile yapıyoruz. Yeteri kadar zincir çekiyoruz. Hani ben bu çantada e, şu tiyosu çok önemli. Çift sayı kalması gerekiyor.
Heh, evet.
E, o yüzden tek sayı zincir çekiyoruz. Bir tanesini başlangıçta atlıyoruz. İkinci zincire battığımız için.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ee, başka bir iple bir parça başlangıcını göstermemiz mümkün mü? Sen istiyorsan oradan da bir ip açabilirsin.
Tamam.
Şöyle ben de tekrar göstereyim size şöyle bir modeli. Fark etmez, aç istediğini.
Tek katını açalım.
Evet. Şimdi tek kat Milano ile gösteriyoruz arkadaşlar. Örneği kuruyoruz. Evet.
Kilidimizi yaptık.
Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Onunla istiyorsan kur.
dokuz, on, on bir. Tamam. on bir tane zincir çektim.
Hı hı.
Tek olması önemli çünkü bize çift sayı lazım.
Evet.
Son zincirimizi yiyoruz, atlıyoruz. Ee, ben ilk sıralarda e, direkt böyle batmıyorum. E, ters çeviriyorum.
Evet.
Şu arkadaki çıkıntılara batıyorum.
Arkalarına. Daha düzgün oluyor öyle.
Şurası aynen öyle. İlk sırayı sık iğne dümdüz örüyoruz. Şöyle örüyoruz. Nereye battığım görülüyordur herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Ben şöyle biraz daha şöyle yapayım.
Şurada, şu, şurada bir çıkıntı var. O çıkıntıdan şöyle onu alıyorum.
Evet.
O zaman ne oluyor? Bakın şurası örgü gibi kalıyor.
Evet. Evet. Çok düzgün. Ben de öyle yapıyorum.
Sonuncusuna da battık. Ve bir zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Şöyle el ütüsünü mutlaka yapıyoruz, düzeltiyoruz.
Evet.
Düzünü çevirdik. Şimdi burası çok önemli. Benim ilk zincirim şu. Şu.
Evet.
Bunu atlıyorum. İkincisine batıyorum. Sonra atladığıma geri dönüyorum.
Hmm.
Bu.
Kolaymış.
Şimdi burada şöyle bir trik var. Hani ben e, şurasına batmamış gibi görüyor olabilirsiniz.
Ama batıyorsun.
Buna batmışsınız. Bu sizin artık bitmiş. Şunu atlıyorsunuz ve buna batıyorsunuz.
Ha. Hep e, geriye düş geri yani bir geri dönüşünü boş bırakıyorsun.
Aynen.
Bir öndeki bir sonrakine batıp sonra tekrar geriye.
Aynen.
Evet, tabii çift sayıya ihtiyaç var.
Bunun
Tek yaparlarsa çünkü olmaz mı?
aynen öyle. Bir de şöyle e, yaptığınız ilmeği arka tarafa dönüp arka sırası da tekrar e, sık iğne devam ediyor. Şimdi orada sayılarınızı mutlaka sayın, eksilme olmasın. Çünkü arada bunlar ördükçe ördükçe atlamalar yapılabiliyor. E, sonra geriye dönüp sökmek sıkıntı olur ya da e, motif küçülür, büyür, tek sayı kalır. O yüzden sayıları sayarak hep örmekte fayda var.
Tabii.
E, yine bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. Sonra ikinciye geri dönüyorum. Ay, ilkine geri dönüyorum. Bakın motif hemen ilk sırada bile çıktı.
Evet, kendini diş diş gösterdi. Çok güzel oldu.
Bir tanesini atlıyorum, ikincisine batıyorum.
Sonra geridekine.
Evet. Biraz da uzatarak yapın ki sıkma olmasın.
Evet.
Tekrar bakın. Bu birinci, şu ikinci ilmek. İkiye battım. İlkine tekrar. Motif bu. Bir de bir sonraki sırada tekrar nasıl sık iğneyle dönüyoruz onu göstereyim. Tekrar bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Birincisi bu. Birincisinden itibaren normal sık iğneyle bitiriyoruz. Tabii ben çift kat yaptığım üç buçuk numara çift kat için kullanıyordum. Onunla yapınca bu gevşek gevşek oldu tabii.
Yo, güzel ama.
Şu şekilde. Motif bu. Yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet. Yani motifi kurduktan sonra bir sıra sık iğne. Ondan sonra başa dönüyoruz. Sıra sonuna. Sonra tekrar motif kuruyoruz.
Tekrar motif kuruyoruz.
Çok güzel.
Bunu atlıyoruz. İkincisine batıyoruz. Sonra tekrar atladığımıza geri dönüyoruz. Bu.
Evet.
Bunu atlıyoruz. Buna batıyoruz.
Rica ederiz Nurcan Hanım.
Atladığımıza Geri dönüyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Evet. Şimdi şeye geçelim.
Ee, şu modele geçelim.
Evet.
Şimdi böyle bir modelimiz var. Ee, bunlar hep e, <laughs>
Çok düzgün olmuş Banu. Yemin ediyorum bu ne ya?
e, elim biraz düzgün, ayıptır söylemesi.
Makine örgüsü gibi. Ay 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 çok da mütevazidir. <laughs> Seni küçük aslan. Çok mütevazi. <laughs> Bu ne kızım?
Ee, evet, biraz kalıp gibi. Bu iki modeli de, yani bir önceki anlattığımı da bunu da düz örgülerde, yani dönerek yaptığımız örgülerde bunu yapamıyoruz. Ee, düz ördüğümüz motiflerde, modellerde bu teknikleri kullanabiliyoruz. Bunu da anlatayım.
Evet.
İpimizi şey yapalım, keselim.
Ee, Nurcan Hanım demiş ki makineden çıkmış gibi elinize sağlık demiş.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Banu hakikaten çok düzgün yapıyor arkadaşlar.
Şimdi bunda da
Parmağını kangren yapacak ama bir gün bakalım nasıl sarıyor görün.
size sıkı gibi geliyor ya bana.
Ucu kıpkırmızı oluyor. <laughs> Size sıkı geliyor diyor.
Şimdi burada da zincirlerimizi çekelim.
Bunda tek sayı, çift sayı olmasına herhalde gerek yok.
Evet, burada hiç e, fark etmiyor.
Sizin yapacağınız, ihtiyacınız olan uzunluğa bağlı.
Bu şey aslında yapılan işlem aslında işte sık iğneler vesaire ama e, çıkan motif gerçekten güzel. E, normalde arkasına önünü sık iğne ördüğünüz bir modelde e, sanki farklı bir şey örmüşsünüz gibi çıkıyor. Bu hı hı,
Banu hocam pardon, e, bu ip çift kat mı diyorlar?
tek kat.
Bu tek kat.
E, Nas'tan bir tık daha kalın bir ip bu.
Hı hı.
E, aynen. Bu ipler de e, üretimi yapılacak, e, gelecek.
Evet.
Ben numuneleriyle denedim. E, bu şekilde.
E, Minella Tasarım, Zeynep'ciğim, Zeynep hocam teşekkür ederiz. Süpersin demiş Zeynep'ciğim, öptüm demiş. Biz de seni öptük.
Şimdi bu kadar zincir çektim, yeterli. Bunda da yine aynı şekilde ilk zinciri yiyoruz.
Evet.
Arkalardan sık iğne yapıyoruz. Böylece bu batma yerinde tekrar üstünden geçmiş oluyoruz. Şurada şu çıkıntıyı aradan çıkartıyoruz. Şöyle oraya
Hı hı.
batıyoruz. Çıkartıyoruz.
İnce bir iple çok e, kolay olmuyor. O yüzden Milano tercih edecekler için çift kat öneririm.
Evet, bence de.
Hem e, motif daha tok, daha net, güzel dursun diye. Evet. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada şöyle bir trik var. Ee, birçok kişi bir
Bir saniye canım. Kürklü çantanın dikişi gözükmese tüyler gelse nasıl olur sizce? Dikişi gözükmeyecek, sadece tüy olacak. Ee, yani tüylü çanta yaparken o biraz zor. İlla ki dikiş daha...
yandan kaydırarak değil de şöyle üstten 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 dikilirse öyle bir şey olabilir ama yine de gözükür, evet.
Gene de dikiş gözükür. Yani o e, bir de bizim e, sonuçta kursiyerlerimizin de kendi istedikleri şeyler var. E, siz kendiniz o şekilde yapabilirsiniz. Kağıt rulo mu? Kağıt rulo değil. Evet.
Ee, şöyle bir üst sıraya çıkarken normalde bir önceki motifte olduğu gibi bunda e, zincir çekmiyoruz. Çünkü bu motifte zincir e, ilerledikçe örgümüz e, kaymaya sebep oluyor. Dolayısıyla da e, zincir çekmeden bu ipimizi birazcık e, açarak, yükselterek dönüş sağlıyoruz. Şimdi yine ilkine batıyoruz. Kaydırma yapacağız bu sırada. Böyle.
Hı hı.
Kaydırıyoruz.
Ben de kaydırmayı çok seviyorum ya. <laughs> Çok zevkli geliyor bana, niye bilmem.
Yani bu bize bu sırayı atlatmış oluyoruz.
Oluyor.
Aslında örmüyoruz. Bu sırayı atlamış oluyoruz.
Bir de muntazam oluyor ya kaydırma yapınca.
Evet. Bitişlerde de yapıp üstüne bir sıra sık iğne geçtiğinizde e, hiç iz bırakmadan kapamış oluyorsunuz.
Evet.
El ütümüzü de mutlaka yapıyoruz çünkü kayıyor. Tekrar uzatıyorum bunu.
Evet.
Yine zincir çekmiyorum. Şimdi burada battığım yere dikkat edelim. Şöyle ne şuradan ne şuradan tam şu boşluk var bakın.
Hmm.
Şuradan da göstereyim. Şöyle bir boşluk var. O boşluktan batacağım.
Bir daha göster bana onu.
İkinci, şurası.
Ha, yani bir altın göbeğim. Heh, evet.
Göbeği, evet, boşluğu yani.
Tamam.
Şurası. İkincisinde daha net gözükür.
Hı hı.
Bakın. Şuralardan vesaire değil. Şurada bir açılan boşluk var. Boşluktan batıyoruz. Açılan şu boşluğumuz var.
Hı hı.
Oradan batıyoruz. Model öyle bir model ki aslında tek kat ipte bile şimdi göreceksiniz bir pirinç görüntüsü veriyor.
Evet, çok güzel. Ha bir de bununla, yani bu model de çok sağlam bir çanta oluyor gerçekten.
Evet.
Hiç esnemesi falan olmaz.
Çok doğru. Yani tek katta bile çok şey oldu.
Bayağı kalıp gibi çıkar yani.
Sağlam oldu.
Baksana çok güzel.
Yani bu parça parça eklemeli yapacağınız motiflerde e, kullanabilirsiniz. Ya da yanlardan birleştirmeli clutch'larda.
Evet, çok güzel olur.
Çünkü sık iğneyi dümdüz arkası önü sık iğne ördüğünüzde başka bir şey çıkıyor aslında. Sık iğne e, motifi bozuluyor. Sonuna da batıyoruz. Ve tekrar dönüyoruz. Yine aynı şekilde kaydırmalarımıza devam ediyoruz. Bu şekilde.
Bir sıra motif, bir sıra kaydırma.
Bir sıra motif, bir sıra kaydırma. Ee, önemli olan o döndüğümüzde, yani şurada şu battığımız yere iyi hesaplamak lazım. Şu boşluğa batırılacak. Boşluğa. Yani şu uçlarına vesaire batmıyoruz.
Evet.
Şuradaki e, boşluklara batıyoruz.
Evet, tamam.
Buranın da püf noktası bu.
Evet.
Şimdi gelelim birleştirmeye.
Evet.
Ay bu renk çok güzel.
Da-da-dam. Renklerimiz de bunlar.
Bir aslan olarak asıl karakterden ziyade
Evet. Bende de mi as- aslanlık ne varsa bende bir turuncu aşkı var yani. Aslan da değilim ama.
vardır o aslan bir yerlerde.
Herhalde.
Şimdi ben bunu beş parça sık iğne ördüm ve bu tek kat. Ee, elim biraz sıkı. <laughs>
Bu trabzan değil mi?
Evet evet, ikili trabzan.
Ha.
İkili trabzan tek kat Milano ile ördüm.
Çok güzel olmuş ama.
Ee, bu şekilde. Ee, merak edenler, isteyenler için sayılarını da verebilirim. Ee, e, seksen bir ilmekle başladım.
Sen ver bence. Tamam.
Ee, iki parça seksen bir ilmek. Ee, sırada yirmi dokuz sıra.
Tamam. Arkadaşlar seksen bir ilmek yirmi dokuz sıra. Bunlar önlü arkalı iki parça.
Aynen öyle. İki parça, aynen.
Değil mi? Ön arka.
Ön arka bunlar.
Körükler.
Ee, yan körüklerimizde kırk bir parça.
Şöyle koyalım. Evet.
kırk bir e, ilmekle başladım.
kırk bir ilmek yirmi dokuz sıra.
Aynen yirmi dokuz sıra. Tabanda da yine tabii kırk bir ilmek.
Tabii.
Bunda da e, tam e, elinizle fark eder. O yüzden onun e, sırasını vermiyorum.
Tabii.
Uzunluk ne kadarsa e, ona kadar örüyorsunuz.
Evet. Sonuçta ikisinin örtüştüğü bir nokta olacak. O eşit olmalı.
Aynen öyle. Eşit olmalı. Çünkü bu e, trabzanları yaptığınız büyüklüğe göre e, bu değişecek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz bunu seksen bir ilmek başladık. Ama bu trabzanların boyu farklı olduğu için e, genelde yarı yarıya denk geliyor. Yani kırk sıra, otuz sekiz sıra falan denk geliyor. Benimki otuz sekiz sıra oldu mesela. Yani burada otuz sekiz sıra var.
Evet.
E, ama ele göre değişecektir o.
Tabii.
E, şimdi bu birleştirmeyi nasıl yapıyoruz? Ben bunu sık iğne ile birleştireceğim. Yani kaydırma yapmayacağım.
Tamam.
Gözüksün istiyorum. Yani dışarılara doğru bir çıkıntı olsun istiyorum.
Hı hı.
Şimdi e, bu köşelerde biliyorsunuz dönerken bir zincir çekip dönüyoruz ve aynı noktaya tekrar batmış oluyoruz. O döndüğümüz, yani zincir çektiğimiz noktadan başlıyorum ben her zaman birleştirmeye.
Hı hı.
E, bunu üç numara tığla e, örmüştüm.
İstiyorsan tığı değiştirebilirsin.
Tamam. İkisine battık. Alıyoruz böyle. Hı. Şurada kilitliyoruz.
<laughs> Kendini de hıhlıyor. <laughs>
<laughs>
O kadar sıkı örersen.
Olayı bence sıkı örmekte. Şimdi gevşek örenler bana kızıyordur muhtemelen ama e, ben vallahi çanta gevşek örüldüğü zaman e, beğenmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Aynen aynen. Tabii canım. E ben de gevşek örüyorum.
Sonra sırayla hiç atlamadan, çift batmadan
Direkt hepsi birbirinin karşılıklı gelecek arkadaşlar.
karşılıklı gelecek. Şöyle gösterirsem e, belki şuradan tutarsak daha güzel olur.
Evet, daha iyi olacak.
E, şu yürütme ipi olduğu için belki kapatıyor. Şöyle ay- ayırayım.
Evet. Evet.
Şuna batıyorum. Karşısına denk gelene batıyorum. Şuradan göstereyim.
Hı hı.
Aynısına tekrar böyle çıkartıyorum. Buna batıyorum.
Karşısına denk gelene batıyorum. Tekrar. Şimdi sayılarla gittiğimiz için e, bir yerden tutturma gereği duymuyorum. Mesela direkt örtüşüyor. Görüyor musunuz?
Tabii canım, evet.
Hani hiç kayma olmuyor.
Aynen. Zaten mandalla da bunu aslında bir araya getirip öyle de yapabilirler.
Çünkü evet, evet, aynen, aynen öyle.
Dolayısıyla hiç kayma olmaz. O zaman dümdüz devam eder.
Bunu da bu şekilde.
Bence yeter. Yani zaten sık iğneyle birleştiriyoruz artık.
Yeter. Tamam. Yanlarından bunu e, bir deri sap e, desteği alacağız e, Zeynep Hanım'dan.
Evet. Aynen yapacağız.
E, ondan sonra bitmiş halinde tekrar paylaşıyor oluruz.
Aynen yarın, aynen yarın da e, Banucuğumun yaptığı çantayı ben bir e, şöyle çevireyim.
Yeni yılda. <laughs>
E, çantayı ben e, çok beğendim. Kendim seçmiştim zaten. O da çok güzel yapmış. E, o çantayı yarın ona uygun giyinerek sizlerle paylaşacağım. E, dedim Banu'ya da dedim bu çantayı dedim bu hak ediyor yani. Bir böyle havalı.
Aynen bir kom kombinle.
<laughs> Havalı şekerim, havalı.
<laughs>
Onun için yarınki kombinimizde de o çantayı göstereceğiz.
Hı hı.
Ee, şimdi ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin. Diler Hobi'de kalın.
Evet.
Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bu e, gösterdiklerimizi de YouTube kanalımıza yükleyeceğim.
Hı hı.
Oradan da e, seyredebilirsiniz.
Hı hı.
Bize e, sormak istedikleriniz varsa oradan da sorabilirsiniz.
Tabii e, merak ettiğiniz motifler, modeller olursa da yazabilirsiniz.
Evet. Ki biz çok güzel motifler çalışacağız Banucuğum.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar oradan da hepsini görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Çıkın çıkın gelin, Diler Hobi'de kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.